Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Brawl Stars'tayım. Kutu açılımı, yani bu normal kutu açılımı değil, Brawl Pass'imiz var tabii ki de. Videosunu çektim, TikTok'a attım arkadaşlar. Bedava yani biriktirdim elması. Yani biriktire biriktire açtım. İnşallah emeğimin karşılığını da alırım bu videoyla beraber. Bir de o videoyla beraber. Şu anda bilgisayar modundayım tablette. İlk önce şuradakilerini açmak istiyorum. Ondan sonra geçip o yeni kutuları açacağım. Ama yüksek ihtimal bir şey çıkmayacak çünkü şey sezonunda adı neydi? Ee, Eve sezonunda Eve çıktığı için yüksek ihtimal efsanevi şansımız baya bir düşmüş olabilir. Dynamike'ımızı bir alalım. Geliyor Dynamike. Geliyor. Geliyor gelmekte olan şey. Aa, mesajı geldi. Bu saatte ne mesajı ya? Saat olmuş iki, üç ol, üç olmak üzere. Neyse arkadaşlar, Dynamike'ımızı aldık. Karakterlerimiz baya büyük karakterimiz var. İlk önce arkadaşlar şu Desperado Poco'yu almak istiyorum. Çok güzel bir kostüm. Bir alalım. Bunu bu arada başka bir videoda test edeceğim sizinle beraber. Görüyorsunuz yani çok güzel bir kostüm. Almadığım sezon birkaç tane var bu oyunda. Ama hadi şunları da açalım. Şu altınlarımızı bir alalım. Sonra kutuları açalım. Yani şu anlık on kademe gidebildim zaten. Herkes on kademe ya da on beş kademe gitmiştir. Yani çok fazla ses çıkartmak istemiyorum arkadaşlar. Yani saat üç. Akşam niye çektiğimi de hiç sorgulamayın. Gereksiz yani. Hemen şuradan bir açalım kutumuzu. Hadi. Vermedi. Şu anda W'ye basarak da aslında açabilirim de açmayacağım W ile. Yani ilk kez alışıyorum şu anda. Hadi. Vermedi. on sekiz yazdı. Bari bir karakter be. O kadar uğraştık, o kadar elmas. Yani biriktirmek çok zor.
Yine vermedi. Kalbimi alıp geri vermedi, geri vermedi. Vermiyor. Hadi bundan ver be. Hadi verdin. kırk yedi verebilir. Yok, vermedi. Hadi bundan ver ya. bir, iki, üç. Hadi be. Aga be. Neyse bir, bir kutu daha açalım. bir, iki, üç. Yine bastık. Yine kırk beş. Vermiyor. kırk beşten aşağısı olması lazım. Yoksa oyun vermiyor. Megalardan ümitliyim. Mega kutulardan. bir, iki, üç. Yine vermedi ya. Of. Oyun benimle dalga mı geçiyorsun ya? bir, iki, üç. Hadi. kırk sekiz. Vermedi. kırk beşe vermiyor. kırk sekize mi verecek? Neyse. bir, iki, üç. altmış dokuz ya. Benimle dalga mı geçiyorsun oyun ya? bir, iki, üç. altmış üç. Vermiyor ya. Son iki mega. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. beş. Geç. Kaldı son mega. Hadi ya, verdim vermedin, bitti. bir, iki, üç. Bismillah. Yok. Rozet paketimizi de alalım. Bir ekran resmimizi de alalım. Bir saniye. Neydi ekran resmi? Post break. Buydu. Yok, buydu. Hangisiydi ya? Insert, nonlock. Ha, bu.
Doğru bastım değil mi? Evet. Tabii ki de. Oo, mis gibi. Hiçbir şey vermez zaten. Poco neyse, Poco şu anki on dördüncü sezon. Yani bir şey bilmiyorum artık. Oyun benimle dalga geçiyor herhalde. Poco'nun bu arada gelen ikinci kostümü şey olarak Brawl Pass'ten. Çok güzel bir Poco. Yani otuz bir altmış dokuz kutu açılımına yakıştı mı? Yakıştı bence yani. Yakışıyor mu? Yakışıyor. At rengini de değiştirelim. Şöyle yapalım. Yani gördüğünüz üzere yani yapacak bir şey yok. Yani uğraştık. Uğraşmamıza değmedi. Bir karakter çıksaydı. Burada da emektarımız var arkadaşlar. Emektar. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Poco bile üzgün ya. Şuraya bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İlk kez Emir ise ikiye uzun zamandır atmamıştım. Ama şimdi kapatmayacağım tabii ki de videoyu. Hemen bir Poco'yu da hatta bir test etsem mi sizlerle bir gösterelim. Poco değil de bir Dynamike'a bakayım. Yok. Yani bu kadar şanslı bir hesap. dört tane güzel karakterimiz var. Yani normalde çıkmayacak yirmi karakter yani. Ee, şu Poco'yu bir kere oynamak istiyorum. Size de bir oynayışımı göstermek istiyorum. Poco ile bir tek hesaplaşma girmek gireceğim. Yani ya da yok ya, videoya saklayayım size yani. Sürpriz olsun. İlk alanlardan değilim ama yine de göstermek istedim. Sizce güzel mi, yorumlara yazın. Eğer güzelse like atın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.